Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Düz ettim koca masayı. Bıraktım boş tavayı. Seni gidi yaramaz. Sana küçük ağlamaz. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. O istemeden kırdım ipini dedi. Ama parmak baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey arkadaşlar, ben yemek yedim. Siz yemek yediniz mi? Görüşürüz.
Zeynep Lina. Neredesin? Kuzum neredesin? Ah, seni bulamıyorum. Seni bulamıyorum ya. Nerede bu çocuk? Lina. Zeynep Lina. Bak bu oyuncaklarını dağıtmışsın, toplayacak mısın? Neredeymiş ya? Ay ben göremiyorum ya. Nerede bu çocuk ya? Nereye saklanmış olabilir acaba? Hiç gözükmüyor hiç. Hiç gözükmüyor. Kuzucuğum. <gasps> İşte buradasın. Yakaladım seni. Hiç gözükmedi biliyor musun? Seni çok aradım.
Anne ben perdenin arkasındaydım.
Evet ben seni hiç görmedim ama. Sen orada saklanmışsın demek ki. Çok aradım, çok aradım. Acaba nerede kızım dedim. Seni hep aradım, hiç bulamadım biliyor musun?
Hangi topu?